Merhaba Honda severler. Nasılsınız? Bugün yine sizlerle beraberiz. Yine sizin yazdığınız maillerden çıkarılan sonuçlarla ilgili bir teslimat aşamasıyla ilgili hızlandırılmış bir video çekeceğiz. Sercan'la da az önce bunun istişaresini yaptık. Aslında biz teslimatlarda bir 45 dakika, bir yarım saat ayırıyoruz müşterimize ama gördüğüm kadarıyla artık teslimat aşaması anahtarı verip hayırlı olsun aşamalarına kadar gelen arkadaşlarımız var sanırım ki bizden gelip yardım eden sayısı çok fazla olmaya başladı. Şimdi Sercan'la sizlere bir arabayı aldığınızda kullanımı ile ilgili, ekranın ayarları ile ilgili çok ama çok kısalaştırılmış, sadeleştirilmiş bir video çekeceğiz. Daha sonrasında sizin burada yapamadıklarınızla ilgili eğer isterseniz devreye girip bunu biraz daha artırabiliriz. Bunu ikimiz beraber unuttuklarımız olursa birbirimize yardımlaşalım çünkü mailde birçok soru soruluyor. İşte lastik basınç sensörü, yağ basınç sensörü nasıl söndürülür gibi birçok şeyler yazmışsınız. Bunu şimdi komplike olarak ben ve Sercan aklımıza geldikçe doğaçlama yöntemiyle anlatıyoruz. Bir de farkındaysanız bizler birileri gibi bir yerlerden okuduğumuz bilgilerle değil, gerçek bilgilerle olduğumuz için eğer bir hata yaparsak, sürçülisan hata yaparsak affedin. Çünkü gayet normal. Evet, şimdi Sercan, bu arabanın anahtarları sende.
Evet.
Alabilir miyim senden?
Ben de abi. Buyur.
Şimdi bir müşteri satış danışmanı edasıyla anlatalım. Müşteri geldi, arabayı anlatacak. Anahtar kapınızda ilk başladığımız seviye.
Hı hı.
Ne diyorduk? Anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma yöntemimiz var.
Aynen öyle.
Arabaya geldi, kapılar açık. Sercan'cığım kapıyı açabiliyor musun?
Şimdi kapıyı ben şu anda deniyorum.
Anladım.
Herhangi bir şekilde açamıyorum.
Niye? Anahtarlar benim cebimde. Ben yaklaşıyorum. Yaklaştım, elimi attım. Bir saniye bekledim. Bakın kapılar açtı. Açtık, kapattık. Şuradaki tuşa bir kere basmanız yeterli. Fakat biz müşterimize ne diyoruz? Buraya lütfen iki kere basın. Eğer iki kere basarsanız içeride ofansif alarm devreye girer. Arabanızdaki diğer alarm sistemi devreye girer. İkinci, arabanıza yaklaştınız. Böyle bir sorun yaşıyoruz. Efendim arabanın yanına kilitleyemiyorum diyorlar. Bakın ben arabanın yanına geldim. Sercan'la konuşuyorum. Şu anda arabanın... Sercan kapıyı açabilir misin? Bakın benim üzerimden yayın yaparak şu anda kapıları açtı. Yine kapıyı uzaklaşıp açıyorum. Eğer isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Yaz ayındasınız. Açma tuşuna bir kere bastınız. İkinci kere uzun bastınız. Camlarınızı açarsınız. Bir kere bastınız. İkinci kere uzun bastığınızda camlarınızı kapatırsınız. Şimdi arka bagaj kapağı ile ilgili bilgi vermeyeceğiz. Çünkü benim kanalımda bununla ilgili çok detaylı, hatta kapak ayarlama ile ilgili bir detayımız var.
Çekmiştik, evet.
Onu izlemenizi rica ediyoruz. Şimdi biz dijital şu ekranları ayarlamayla yoğunlaşacağımız için Sercan'ı içeriye alıyoruz. Buyur Sercan'cığım şöyle.
Geçelim.
Evet. Şimdi biz de yanına geçiyoruz ve unuttuklarımızla beraber tekrar anlatmaya başlayacağız. Evet. Sayın kameramanımı biraz yoruyorum. Burada Şimdi ben de gireceğim. Burada canlı olarak senden yardım alacağız. Evet. Şimdi Sercan, bu arabalarda ilk başından beri söylediğimiz şey neydi? Arabanızı çalıştırırken ve stop ederken lütfen ayağınız frende olsun.
Evet.
Ayağımızı frene koyarak bir çalıştıralım. Evet. Şu anda arabamız çalışıyor. İlk başta duyduğunuzda bir ses yok. Sürüş hazır ekranı gelir karşınıza ama ses duymadığınızda bile araba çalışıyor demektir.
Evet.
Bazen bir bınlama sesi duyarsanız bu bizim jeneratörümüzdür. Araba uzun zamanlarda çalıştırmadığınızda elektriği dengelemek için devreye girer. Kesim motoru kadar, yani 2 beygirlik bir motor devreye girer ve şarjı dengeler. Bu üçüncü aşamada içten yanmalı motor devreye girerek tahrik üretirdi. Bunu biliyorsunuz. O vınlamada korkmayın. O bir jeneratördür. Şarjı balanslar, arabadaki elektriği balanslar ve kendisini kapatır. Şimdi arabaya bindik. Ayarlamamız gereken o en büyük olaylardan bir tanesi neydi? Emergency dediğimiz güvenlikle ilgili yukarıdaki bu güvenliği nasıl çalıştırıyor? Bu 112 acildeki gibi bir sistemle çalışıyor. İçinde bir kart var. Eğer kaza yaptığınız airbagler açtıysa otomatikman, ama eğer istemiyorsunuz açıp 3 saniye basarak konuşabilirsiniz 112 acille. Gereksize lütfen kapatın, ceza yersiniz. Şimdi ekrana geldik Sercan'cığım. Ne yapıyorduk?
Evet.
Bu menüde şurada gördüğünüz home tuşuna, ev tuşuna bastığınızda menüye giriyoruz. Doğru mu?
Evet.
Burada bilmeniz gereken, biz genel ayarlarda zaten sizlere teslim ediyoruz. Nedir? Sisteme girerseniz dil ayarlarınızı yaparsanız, bakın dile geldim, yukarı doğru kaydırdım. İstediğiniz bir dil ayarına gelirsiniz. Türkçeyi ayarlarsanız, kaydet derseniz, evet, birinci bunu yapmanız gerek. Yine geri tuşuyla back tuşuyla geldiniz. Home tuşuyla gelin, hiç fark etmez. Sizin bu arabada en çok bilmeniz gereken neydi? Araç ayarlarıydı. Doğru mu? İşte bütün her yer burası efendim. Araç ayarlarında ister okla sağa veya sola, isterseniz elle manuel olarak gelebilirsiniz.
Hı hı.
Lastik basınç sensörünüz ekranda yandıysa, sarı at nalı şeklinde ortasında bir ünlem işareti varsa bu lastik basınç kontrol sistemidir.
Burada.
Bunu gördüğünüzde hemen paniklemeyin. Çünkü bizdeki sistemde çukura girdiğinizde veya kaldırıma çarptığınızda veya kar lastiği taktığınızda yanabilir. Ne yapıyoruz Sercan'cığım önce? Duruyoruz, parka alıyoruz. Bunu sen anlatır mısın?
Tabii ki. Parka aldıktan sonra tabii ki burada herkes şunu soracak. Bizim lastiklerimizin hava basınç değeri ne? Böyle alabilir miyim kamerayı 2 dakika?
Önemli bir noktayı hatırlatalım. Burada arabalarla ilgili kimlik var. Hatta boya numarası, arabanın basınç lastiklerini okuyabileceğiniz bir kimliği vardır.
Burada bakın aracınızın ne kadar bar hava basılması gerektiği yazmakta. Buna uygun olarak hava bastıktan sonra buraya geliyorsunuz. Çünkü hava basınca ekrandaki uyarı silinmeyecek. Hava bastıktan sonra lastik inik uyarı sistemine geliyorsunuz ve başlat diyorsunuz.
Evet.
Bunu başlat dediğinizde ne yapıyor? O an basmış olduğunuz havayı hafızaya alıyor. Onun haricinde tekrar inerse ekranda yine size uyarı verecek. Tabii bu süreklilik arz ediyorsa bilin ki lastiklerinizden biri çivi veya patlaktır.
Çivi veya patlak. Evet.
Onu da çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, bu güzeldi. Kalibre edebilirsiniz. Genelde birincide söndürün, kalibre edin durduğunuz yerde. İkincide kalibre edin. Üçüncüde eğer tekrar yanıyorsa çivi veya herhangi bir patlak vardır. Lastikçi veya bize buyurun.
Hı hı.
Şimdi gelelim aydınlatma ayarlarına. Bunları kendinize göre optimum aralıklarda getirebilirsiniz. Ya Mehmet Bey, ben evin önünde duruyorum. Arabanın kapılarını kapattım. Arabanın iç ışıkları 30 saniye yansın mı? Çok fazla. Bunu 15 saniye çevirelim mi? Çevirelim. Bunu 15 saniye çevirebilirsiniz. Update edebilirsiniz optimum aralıklarda. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Buradaki bakın her türlü şeyi yapabilme imkanınız var. Burada size bu araba imkan tanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda 15 saniye çektim. Işıkları update edebilirsiniz. Geri döndük. Aynı şekilde bakın yine ele de kaydırabiliyorsunuz. Araç ayarları sizin için en önemli sayfa araç ayarları. Gördüğünüz gibi bakın kapı, pencere ayarları, ölçer ayarları, anahtar giriş. Basın üzerine, hiç korkmayın. Ne yapmak istiyorsanız kapatabilirsiniz. Anahtar erişim, yanıp sönen ışık. Kapatmak ister misiniz? Sinyallerini kapatabilirsiniz. Bunun gibi. Back tuşuyla geri döndük. Home'la geldik. Neydik? Yine sağa çektik. Araç ayarlarına geldik. En büyük sorulan sorulardan bir tanesi. Yağ lambam yandı. Benzinci de bana yağ koydular. Yağ eksikti. Hayır. Yağ lambası demek bizim arabalarımızda karteller sizlere yağı gizlediği için yağ lambası yakmaz. Yaksa da kontrol amaçlıdır. Benzinliklerdeki arkadaşlar eksik yağ diye dolduruyorlar ve bu hibrit araçlarda bu fazla yağlar bizler için iyi değildir. Komple değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden bakın yapmamız gerekenler. Yağ lambamız yandı mı efendim? Ne yapıyoruz? Sağa çekiyoruz. Bakın ne yazdı burada? Motor yağ seviyesi kontrol. Dokunduk efendim. Ne dedi? Motor yağı seviyesi kontrol edildikten sonra motor yağı seviyesi kontrol, hadi sıfırla. Yani kalibre et dedi. Hop sıfırladık. Bu arada jeneratör çalıştı, duydunuz mu? Arabanın içinde uzun zamandır hareket etmediğim için, hareket enerjisinden elektriği üretmediği için jeneratörü çalıştırdı. Birazdan kendisini kapatacak. Örneğin ne yapmıştık? Motor yağına bastık, kalibre ettik, sıfırladı, lamba söndü. İkinci kere yine yaptık, söndü. Üçüncü kere yine yakarsa o zaman yağ için panikleyip gelebilirsiniz. Onun yüzden hiç paniklemenize gerek yok. Bakın burada ne yazıyor? Elektrikli bagaj kapısı ayarları. Burada anahtarsız açma modu, dış kapı kolu ile elektrikli açma, bir sürü yönteminiz var. Bunları update edebilirsiniz. Home tuşuna geldik. Evet Sercan'cığım, telefon bağlamayı zaten çok basit. Bunu anlatmıştık.
Hı hı.
Yine bizim sitemizde lütfen bakın, sitede biz ilk video çekmiyoruz. Yeni izleyenler için söylüyorum. Onlarca videomuz var. Lütfen kanalı izleyin. Orada iPhone bağlama, Android bağlama, Android'deki problemleri çözme diye videolarımız var. Orada bunu izleyin. Yine geri döndük. Home tuşuna bastık. Sercan'cığım, şu radyoyu ayarlamayı bir anlatır mısın?
Radyoda isterseniz tek tek şuradan kanal arayabilirsiniz. Şöyle hafif sesli açayım da gelsin. Ya da kanal girerek yapabilirsiniz. 89.0 örnek veriyorum. Giriş dediğimde bulur. Ya da istasyonlar deyip hangi bölgedeyseniz buranın istasyonları çıkıyor.
Peki.
Buradan beğendiğiniz bir kanal varsa örnek olarak yapacağım.
Basılı tutup 10 tane favori kanal listenizi oluşturabiliyorsunuz.
Müthiş. Buradan sonrasını kaydetmekte zorlanıyorlarmış. Hep söylüyoruz şöyle.
Yok.
Buraya bastığınızda açar size diye.
Gelir.
Evet, çektiğinizde devam edersiniz.
Şöyle çekeriz. Tekrar gelir. Bu şekilde devam eder.
Bunu bilin. İstediğiniz gibi tarayarak yapabilirsiniz. İstasyonlara gelerek dokunarak yapabilirsiniz. Veya az önce Sercan'ın da gösterdiği gibi direkt ayarla deyip üzerinde girmek istediğinizi yazıp direkt üzerine basıp hafızaya alabilirsiniz. Çok basit bir eski sistemdir. Back tuşuna geri döndük, home tuşuna geldik. Ekranda senin hatırlatmak istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne istersin?
Burada bir de DAB var. DAB ne işe yarıyor?
Evet.
Bu da bir frekanstır.
Evet.
Yine radyo frekansıdır. Ama şöyle bir detay var. Tüm kanallar yok burada. Bazı kanallar mevcut. Ama şöyle bir özelliği var. Şöyle açayım. Spotify'dan müzik dinliyormuşuz gibi hiç cızırtı olmadan dinleyebilirsiniz. Ve genel itibariyle her yerde çekebiliyor. Ve şuradan da basılı tutarak yine radyodaki gibi favori kanal listesi oluşabiliyor.
Hafızaya alınabiliyor.
Bir detay daha vereceğim. Belki biraz ayrı ayrı olacak gibi ama geldikten sonra ana menüye araç ayarları demiştik ya Mehmet abi.
Evet canım benim.
Buraları çok kurcaladık. Bakın burada sürüş destek sistem ayarları var.
Hı-hı.
İşte öndeki aracı her algıladığında ötme sesi kapalı, çok rahatsız edebileceği için. Şerit koruma bip sesi her şeritten çıktığınızda öteceği için. Bunlar kapalı. Ama siz geldiniz buraları çok kurcaladınız ettiniz. Ya ne yapacağım demenize gerek yok. Varsayılan ayarlara geri dön dediğinizde eski varsayılan ayarlara geri dönecektir. O yüzden kurcalayabilirsiniz.
Evet, şimdi burada aşağı doğru iniyoruz. Hızlı bir şekilde anlatacağımızı söylediğimiz için. Çünkü çok uzun bir video olması gerekli ama sonra bunları part partta, parça parça da sizlere sunacağız. Buraya geliyoruz. Bakın klimamız, Air Condition'ı açtık. Klima 10 yazdı. Isı ayarlarımızı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi ısıya sıcağa geçtiği zaman bakın yine jeneratör devreye girdi. Kırmızıya döndü. Burada bir tiyomuz var. Burada senkronu açarsanız iki tarafı da şoför ayarlayabilir. Senkronu kapatırsanız ben kafama göre takılırım, siz kafanıza göre ayarlarsınız. Şu anda kapattım, açtım, senkron açık, iki tarafı da şoför ayarlıyor. Tamam. Bu gidericilerimiz doğru mudur? Ön ve arka.
Doğru. Ön ve arka. Dikiz aynası.
Burada yönlendirme gördüğünüz gibi ayağı. Bir de bizim için önemli olan buradaki klimayı aldığınızda şu sağda ve solda gördüğünüz düğmelerle bunu split klima gibi yukarı aşağı ve aşağı yukarı dalgalandırma ihtimaliniz var. Buraya geldiğimizde içerideki havayı çevirme, dışarıdaki havayı alma, koltuk ısıtmalarınız, benim tarafım koltuk ısıtmaları. Aşağı doğru geliyoruz Sercan'cığım.
Hı hı.
Ne yapıyoruz burada?
Sürüş modları.
Evet.
Spor, normal ve eko olarak.
Evet. Ekon alıyoruz. Burada
Onu da ekranda görebilirsiniz. Şurada tekrar gösterelim Mehmet abi.
evet. Ne yapıyorduk müşterimize? Biz diyoruz ki normalde kullanmaya çalışın.
Hı hı.
Çünkü şehir içinde 40 kilometreye kadar arabayı Ekon'da kullanabilirsiniz. Sizde fayda eder. Ama 40'ın üzerinde genelde arabanızı normal kullanın. Çünkü boğaz kelebeğini yönettiği için arabayla kavga etmenin bir anlamı yoktur. Bir daha geliyoruz buraya. İkinci önemli şey rampa iniş destek sistemi. Bu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Rampa iniş destek sistemi. Kapattım. Bakın ekrana alalım seni.
Şurada.
Kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum. Şunu kapatın. Bu ne demek? Çok dik bir rampadan iniyorsanız eğer, korkuyorsanız bu rampa iniş destek sistemini açtığınızda araba sizi aşağıya kadar 3 km hızla hiçbir şeye dokunmadan indirir. Çok rahat BSA'yı da açarak indireceği için de destek alabilirsiniz. Elektronik el freni ve brake hold kullanma ile ilgili zaten yine kanalda ayrıca bir videomuz var. Bununla ilgili anlatmayacağız. Elektronik el freninizi ayarlamayı, brake hold'u ayarlamayı lütfen diğer videoları izleyerek görebilirsiniz. Şimdi burada bu videoyu önce sonlandıracağız. Şimdi neden? Çünkü direksiyon modundaki menüyü ayarlamayı göstereceğiz sizinle. Onu da diyoruz ki ikinci bölüm. İkinci bölümde görüşmek üzere.